Selam yengeç burçları. Evet, sizinle devam ediyoruz. Neye bakacağız? Zamansız bir zamanda yine burç yorumları yapıyorum ben arkadaşlar. Siz istediğiniz ay için niyet alabilirsiniz. O ay geçerli olacaktır diyelim diye söyleyebiliriz. Evet. Şimdi Before Tarot kullanacağım açılımınızda iş, kariyer, iş, kariyer ve aşk hayatınıza bakacağım. İki tane de Oracle destesi kullanacağım. Onları da ilerleyen süreçte göreceksiniz zaten. Evet arkadaşlar, başlayalım Yengeç Burcu için. Yengeç Burcu. Bakalım neler oluyor anın enerjisinde Yengeç Burcu için. Neler gerçekleşiyor? Neler gerçekleşmek üzere? Yükselen ay burcunuzu, güneş burcunuzu dinleyebilirsiniz arkadaşlar. Sevdiğiniz kişi için de dinleme yapabilirsiniz. Nasıl istiyorsanız, hayatınızda önem verdiğiniz kim varsa. Evet yengeç burçları, iş ve kariyer hayatınıza bakıyorum. İş ve kariyer hayatınızda bir mal dağıtımı olabilir, onu söyleyeyim. Size bir şey kalabilir. Yani bir şey kalacak, sonra onu dağıtacak mısınız, paylaştıracak mısınız bilmiyorum. Ya da bu bir yetkinlik, bir yetenek paylaşımı da olabilir. Bir sahip olduğunuz vasıflar. Bunları diğer insanlarla paylaşacak olabilirsiniz. Burada adaletli olmaya önem vereceğinizi görüyorum. Bu sizin kaderinizmiş. Yani burada bir alma verme dengesi var. Yani neye sahipseniz bunları paylaşmanız gerekiyor sanki hayatınızda. Bu sizin için önemli bir konu. Hatta sizi belki de kazanç sağlayacak, getiri sağlayacak konu da bu. Durum da bu yani. Öyle söyleyebilirim. Evet, ilerleyen süreçte tabii böyle bir süreç aktif olabilir. Yani burada alma verme dengesi var. Adaletli bir yaklaşım var. Burada bir zenginlik var. Burada fakire ya da fakir her manada olabilir. Zihinsel fakir olabilir. Fiziksel fakir olabilir. Ekonomik fakir olabilir. Yani fakirlik çok fazla çeşitli bir konu. Duygusal fakir olabilir. Dediğim gibi yani Mesela entelektüel fakir olabilir. Birçok fakir çeşidi var. Burada her çeşit fakirden bahsediyoruz arkadaşlar. Ben böyle bahsediyorum bunu. Evet, altılı bir vadede bu gerçekleşecek olabilir. Onu da söyleyeyim. Bir paylaşım. Eğer olmadıysa henüz. Onu söyleyeyim. Şimdi bir karar vereceksiniz ama bu kadersel bir karar. Evet, onu soralım. Neyle ilgili ya bu? Yani iş ve kariyer hayatınızda neyi bu kadar sorguluyorsunuz da karar vermekte sıkıntı yaşıyorsunuz? Yani neden bu kadar temkinli yaklaşıyorsunuz bu konuya? Kartlarımız bize ekstra ne söylemek ister acaba? Şeye bakıyorum, iş ve kariyere bakıyorum. O kadar şey çıkıyor ki uyumlu. Ya hayret ediyorum. Yani ne soruyorsam onu söylüyor. Burada ne biliyor musunuz? Burada size bir kaynak gelecek arkadaşlar. Ya da bir kaynağınız var sizin, tamam mı? Bu sizsiniz bence buradaki, tabii ki de çok net. Ekonomik açıdan farklı bir seviyeye geçecek olabilirsiniz. Onu söyleyebilirim. Ekonomik açıdan farklı bir seviyeye gelecek olabilirsiniz. Daha üst bir seviye ve burada artık nasıl bir hayat yaşamalıyım diye düşünüyorsunuz. Yani daha iyi bir hayat nasıl yaşayabilirim diye düşünüyorsunuz belki de. Bu şekilde olduğunu söyleyebilirim. Burada önemli bir karar veriyorsunuz. Fakat öncelikle içinizde bir sorgulama süreciniz var yani. Bu saatten sonra, bundan sonra nasıl ilerlemeliyim gibi. Evet, ama burada bir seviye yükselişini görüyorum. Çünkü size bir kaynak geliyor arkadaşlar. Yani daha düzenli bir geliriniz olacak olabilir. Yeni bir işe başlayacak olabilirsiniz. Yeni bir kazanç kapısı sağlanacak olabilir. Sağlamış olabilirsiniz kendi emeklerinizle vesaire vesaire. Burada bolluk bereket enerjilerindeki tılsım kralı kraliçesi olarak karşımıza çıktınız. Şimdi burada baktığımda iş konusunda bunlar gerçekleşebilir. Onu söyleyeyim. Bir şey geliyor, yani maddi bir kaynak geliyor. Hatta bu maddi kaynağın bir kısmında sanki böyle diğer insanlara katkıda bulunacaksınız. Yani aileniz olabilir, diğer yetim muhtaç kişiler olabilir, hayvanlar olabilir gibi gibi. Şimdi bakın arkadaşlar, burada bir üçlü durum var. Bu üçlü durum 3 tane fırsat, 3 tane iş fırsatı olabilir, kariyer fırsatı olabilir, 3 tane teklif olabilir. Ya da 3 tane mesela girişim fikri olabilir. Üçü girişim fikri olmayabilir. İkisi iş teklifi, diğeri bir girişim fikri olabilir. Şöyle şöyle düşündüğümüzde. Burada düşünüyorsunuz yani bunlar sizin aslında işiniz de olabilir. İşiniz de olabilir. Bunların dışında başka şeyler de öğrenmek isteyecek olabilirsiniz. Buradaki işte ne o? Hangi kuşu? Bakayım şöyle. Şahine benziyor. Kartal. Yani bunlar hep bilgi hayvanlar. Yani burada siz kendi niteliklerinizi daha da geliştirmek için fırsatları değerlendirecek olabilirsiniz. Gözünüz Daha iyi yerlerde, daha üst pozisyonlarda, daha farklı alanlarda diyebilirim. Şimdi burada altta bir değnek kralı çıktı. Bu değnek kralı erkekseniz siz olabilirsiniz. Yani daha böyle ateş enerjileri gördüm burada. Daha böyle atak enerjilerde biri olabilirsiniz. Yine erkek kadın fark etmez. Kimseniz, hangi cinsiyete sahipseniz burada bir değnek kralı var. Değnek kralımız dediğim gibi koç olabilir. Aslan var burada önünde. Aslan burcu olabilir, yay burcu olabilir. Bu değnek kralı size yeni bir kapı açacak olabilir. Siz de bunu değerlendirecek olabilirsiniz. Burada görüyoruz zaten onu. Yeni bir iş fırsatı, yeni bir teklif bu kişi edebilir. Gel der, beraber çalışalım diye diyecek olabilir. Siz de bunu değerlendiriyorsunuz. Burada bunu görüyoruz zaten. Gelelim değnek şövalyesine. Değnek şövalyesi geliyor. Neden? Yeni bir başlangıç için. Vallahi bu kişi geçmişinizden biri olabilir iş hayatınızda. Bu siz de olabilirsiniz. Yeni bir başlangıç yapmak için hayatınızda ki böyle bir süreç var zaten. Burada görüyoruz. Kadersel sürecinizde bunu görüyoruz arkadaşlar. O yüzden de siz atağa geçecek olabilirsiniz. Burada bir değnek şövalyesi gibi. Yeniden bir başlangıç için, yeni bir hayat kurgulamak için, yeni bir başlangıç yapmak için her neyse işle alakalı da olabilir bu. Yani mesela bir şeye başladınız, onu kenarda unuttunuz örneğin. Nedense bunu söyleyesim geldi. Ona tekrardan dönmek gibi mesela. Ya da tamamen yepyeni bir şey de olabilir. Onu da söyleyeyim. Eğer bu siz değilseniz de yine bir tane biri daha geliyor. Bu da haber getiriyor. Ne? Güzel bir haber getiriyor. Bir fırsat getiriyor size bir tane. Güzel bir fırsat getiriyor. Bak diyor, bende böyle bir şey var diyor. Elindeki değneği sallayarak atıyla geliyor. Atı da kırmızı. Geliyor bu böyle dıgıdık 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 diye. Siz de bakın peşine takılıp peşine takılıp gidiyorsunuz yani bu kişinin, öyle söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar aşk hayatınıza geldiğimde aşk hayatınızda burada ne görüyoruz? Tekrardan değerlendireceğiz ve baştan bakıyoruz. Ne var? Burada bir ikilem arasında kalmış olabilirsiniz. Çünkü burada iki kişiyi görüyoruz zaten. Şunu bir kaldırmak istiyorum. Bu konuyla alakalı değil. Bunun için de ayrıca çekeceğim. Aşk konusu için de ayrıca çekeceğim. Ama daha oraya gelmedim. Şöyle bir şunu karayım da. Yengeç burçları. Burada alma verme dengesi sizin için çok önemli ilişkilerde. Onu söyleyeyim.
Yani ben ne görüyorum, ne veriyorum. Ben bu kişiye ne alıyorum, ne veriyorum. Yani bu nedir arkadaş diye böyle bir sürekli bir şeydesiniz. Zaten burada mahkeme falan da çıktı. O konuya geleceğim ama eşit paylaşımdan yanasınız. Öyle söyleyeyim. İlişkilerde bunu görüyorum. İki kişi arasında da kalmış olabilirsiniz. İkisine de ilişki konusunda yatırım yapıyor olabilirsiniz. Yani hangisiyle devam edeceğim, bunu ilerleyen süreçte karar vereceğim diyor olabilirsiniz ki evet öyle bir şey var. Neden var? Çünkü yanda mahkeme şeyi var. Mahkeme var. Altta da aşıklar kartı var. Yani aşıklar yönünde bir karar vereceksiniz. Fakat şu anda ikilemdesiniz. Hatta üçlemde bile olabilirsiniz. Üçüncü kişi de burada değnek kralı olabilir. Burada bunu görüyoruz. Yani bir iki kişi var sanki geçmişten gelen herhalde ya da ne bileyim öyle tesadüfi birileri olabilir. Yani hayatınızda sizinle tanışmak isteyen birileri olabilir. Bunlara şans verirken hayatınızda kadersel sürecinizi etkileyecek ama onu söyleyeyim. Bunlara şans verirken bir yandan da burada bir değnek kralı var. Bu değnek kralı da üçüncü kişi olarak, bakın üçüncü bir değnek olarak zaten burada da görüyoruz o üç tane değneği. Üçüncü bir değnek olarak bakın değneğe geliyor zaten. Bu kişi hayatınıza girecek olabilir, onu söyleyeyim. Yani bu kişi etkileyici bir kişi, onu söyleyeyim. Yani diğerlerinden farklı olabilir. Yani bu kişi değer verdiğiniz bir kişi olabilir. Olacak olabilir. Bir de yani bakın zaten burada ikilemde kalma durumlarından bahsetmiştim. Bir karar vermek gerekiyor ama şu anda böyle bir süreç yok. Değerlendiriyorsunuz. Bakın burada bir de değnek şeyi var, şövalyesi var. Değnek şövalyesi ile yeni bir başlangıç yapabilirsiniz. Onu da söyleyeyim. Değnek şövalyesi bu da ateş, bu da ateş. Ateş neydi? Yay, koç. Yay, koç, aslan burcuna sahip kişiler olabilir. Özellikle doğum haritalarında bu element ağır baskın olabilir. Şimdi yani burayla ilgili bir tane daha kart seçeceğim. Peki aşk konusunda burası bize ne söyleyebilir diye bakalım. Yengeç burçları için. Bakın yine aynı şey çıkmadı mı? Çıktı. Bu bir teklif diyeceğim artık burada aşk konusunda da, aşk hayatınızda da bu bir teklif olabilir. Gel beraber bir berbere, berber dükkanına seninle bir berber <laughs> ne diyorum ya ben? Yani böyle bir şey var arkadaşlar burada. Gel beraber olalım. Evet, engin denizlere açılalım. Gidelim buralardan dayanamıyorum diye böyle bir şeyler var. Zaten geliyor burada şövalyeniz. Siz de sanki peşine takılıp gidiyor musunuz gibi bir hal var. Onu da söyleyeyim yani. Yalnız buradaki değnek kralı sizin biraz kafanızı bir karıştırıyor yani. Bir karar vereceksiniz fakat biraz zamanı var. Bir sene zamanı olabilir mesela. Evet arkadaşlar, seçenekleri değerlendiriyorsunuz aşk hayatınızda. Buradaki değnek kralı çok fena bakıyor yalnız, onu söyleyeyim. Hayatınızda belki de önemli yeri olan birisi olabilir bu kişi. Belki de eşiniz. Bu kişi eşiniz de olabilir yani. Yani ama burada bir şövalyemiz var bir de. <laughs> Ya bu, yani ne diyeyim arkadaşlar, gülüyorum ediyorum ama yani ne diyeyim, ağlayayım mı bilemiyorum. O yüzden de çok takılmayın böyle şeylere. Şu kader çarkı ve tılsım altılısı ile ilgili bize ne söyleyebilir kartlarımız? Bir de ona bakayım. Zaten keşke o tılsım kraliçesini kaldırmasam da olurdu da neyse. Böyle daha iyi oldu tılsım ası. Bu arada kartların ne kadar birbiriyle aynı şeye uyumlu geldiğini görüyorsunuz zaten. Ben bir şey demiyorum. İyi gözler anlar. Ha. Ya burada ne biliyor musunuz? Dediğim gibi bir de yani birisi daha çıktı. Yani burada dedim zaten birileri daha olabilir diye. Burada Kupa Kralı da çıktı size. Yalnız bu kişi siz de olabilirsiniz. Onu da söyleyeyim. Evet, burada aşktan yana doğru seçimi yapmak isteyen bir kişi var. Ben bunu görüyorum. Bunun çabasını görüyorum. Ya da ekstra bir kişi daha olabilir. Bu da bir kral pozisyonunda. Bu da su grubundan olabilir. Ama bence bu sizsiniz arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. İçimden öyle geçiyor. Yani ben aşkı seçeceğim ama hangisi gerçek aşk? Yengeç burçları zaten gerçek aşkı arar değil mi arkadaşlar? Hangisi gerçek aşk diyorsunuz sanki? Umarım doğru kararı verirsiniz arkadaşlar. Doğru karar. Verecek misiniz gibi de görünüyor. Tabi biraz kafanız karışacakmış gibi gördüm. Evet. Bakalım Yengeç Burcu için aktif enerjiler, öne çıkan enerjiler neymiş? Yalnızlık. Yalnızım yollarıma pusu kurmuş beklemekte. Anılar. Unuttum bu şarkıyı, hatırlamıyorum. Ne kadar içe dönüş var ya. Kendinden şüphe var. Nedense kendinden şüphe diyesim geldi. Bir şüphe var, kaygı var. Yalnızlık. Ben bu dünyada yalnız olmadığımı biliyorum düşüncesinde olmanız tavsiye ediliyor arkadaşlar. Yalnızlık enerjileri aktif olabilir bu aralar hayatınızda. Her ne kadar seçenekleriniz görünse de böyle bir durum olabilir şu anda. Evet, burada yani bana gelen armağanları, ruhuma gelen armağanları, yani böyle ne denir? Bağışlanan mı denir? Uygun görülen mi denir? Yani yollanan şeyleri, ne yollanıyorsa hediyeleri, bir takım hediyeleri, armağanları kendi yararıma ve diğerlerinin yararına kullanıyorum diyor arkadaşlar burada. Evet, yani burada yani bencil tavırlardan Uzaklaşmanız gerekiyor diyebilirim. Öyle söyleyeyim. Yani çok böyle içe dönük, kendine dönük, kendine yönelik hareketlerden sakınsanız ve daha paylaşımcı olsanız iyi olur. Zaten ilk kartınız neydi? Tılsım altılısıydı arkadaşlar. Bu da bir şey olsun. Ekstra bilgi. Burada şüphe var. Yani cevaplarını bilmeye ihtiyacım olan her şeyi serbest bırakıyorum diyor. Siz de salıverin gitsin. Yani bilseniz ne olacak, bilmeseniz ne olacak. Belki de ben şuna inanıyorum hayatta. Bilmeniz gereken şeyi biliyor, bilmemeniz gereken şeyi de bilmiyorsunuz. Zamanı gelince bilmeniz gereken şeyi biliyor, bilmemeniz gereken şeyi yine bilmiyorsunuz arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. O yüzden de yani illa kendinizi yırtmayın. Bir şeyi öğreneceğim diye, bir şeylere ulaşacağım diye, bir soruların cevabını bulacağım da şüphelerimi rahatlatacağım diye salıverin gitsin. Evet yengeç burçları, sizin açılımınız da bu kadar değildi. Son olarak <laughs> bu kartlardan da alacağız tabii ki de. Ama yengeç burcunda bence güzel enerjiler var. Şarkı söyleyesim de geldi. Bence iyi yani. Böyle duygusal ve relax yani. Evet. Akıştasınız, akıştasınız. Bu güzel işte. Olumlu enerji geldi bakın. Simya. Evet, simyayı keşfediyor olabilirsiniz. Kendi simyanızı. İlerleme zamanı. Evet, bu mesajları dikkatle dinleyelim. Önemli arkadaşlar. Aynı zamanda bu mesajlar kehanet de içeriyor. Olumlu enerji, etrafında olumlu insan, olumlu insan bu çok önemli. Ve durumlarla kuşat, olumsuzluktan sakın dedi. Çok önemli gerçekten. Yani sizin olumsuz düşünmenize sebep diğer insanlar da olabilir, etrafınızdaki insanlar. Ufak bir laf eder, çok böyle masum gibi görünür. Aslında hiç de masum falan da değildir. Eve gidip onu böyle yatarsınız, dert edersiniz ya. İşte dert etmeyin yani, salıverin gitsin onu da. Yani ne yapacaksınız? Bu kişiden, hani bu kişi size bakın sürekli aynı şeyleri yapıyorsa salıverin gitsin onu da yani, yollayın yani. Gitsin, eyvallah selamet dediğin yollayın. Aksi takdirde böyle olumsuz enerjilere maruz kalabilirsiniz. Öyle söyleyeyim. Simya, şu anda Midas'ın dokunuşuna sahipsin ve başladığın her proje altına dönüşüyor. Evet, Midas'ın gerçekten dokunuşunuza sahipsiniz. Maddi açıdan çok güzel şeyler sizi bekliyor. Ben bunu gördüm. Genelde zaten size para geliyordu arkadaşlar. Bunu da söylemek istiyorum. Hani iş güçten ziyade bir yerlerden böyle paralar geliyor size. Ve siz de hayatınızı yeniden kurguluyorsunuz gibi geldi bana. Evet, aklınızda bulunsun. Ya sanki sistemi kurmuşsunuz, artık para akıyor gibi. Anlatabiliyor muyum? Evet, burada da ilerleme zamanı dedi.
Yeninin içeri girebilmesi için eskiyi ve yıpranmış olanı gönderme zamanı. Dünyanın en güzel lafı bence. Yeninin içeri girebilmesi için eskiyi ve yıpranmış olanı gönderme zamanı. Ben gönderdim diyorsanız, eğer gidip bir stalk yapıyorsanız, ondan sonra açıp resimlerine bakıyorsanız bu göndermek demek değildir. Ya da tarot dinliyorsanız onun için bu göndermek demek değildir. Aklınızda tam tahtında yerinde oturmakta demektir. O yüzden arkadaşlar bunlardan da vazgeçin derim. İlerlemek için, tabii ki de yeniye yer açmak için söylüyorum. Evet arkadaşlar, yengeç burçları sizin için de böyleydi. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Bu tarz açılımlar devam edecek. Beni desteklerseniz çok sevinirim. Hoşça kalın.